Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Fotoğraf Öğreniyorum serimizde yeni bir videoyla devam ediyoruz. Uzun süredir Fotoğraf Öğreniyorum serimiz için video çekmemiştik. Bu hafta sizlerle birlikte Fotoğraf Öğreniyorum serimize reklamlarını sıklıkla duyduğumuz sinematik mod diye geçen sığ alan derinliği elde ettiğimiz görüntüler nasıl elde ediliyor? Cep telefonları bu işi nasıl yapıyor? Fotoğraf makinemizde ya da video kameramızda bu işi nasıl yapabiliriz? Bu tekniği öğrenmiş olacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Fotoğraf makinemizde ve cep telefonumuzda elde edilen bu görüntülerin tekniğinin nasıl olduğunu kavrayalım. Video tekniğinde deep of field diye geçen, sığ alan derinliği diye bilinen bir nesnenin kendisinin net olduğu, ön tarafının ve arka tarafının bulanık olduğu, cep telefonları reklamında sinematik mod diye tanıtılan teknik aslında bir lens özelliği ve çekim tekniğidir. Lakin gelinen teknolojik gelişmeler sayesinde özellikle cep telefonları bunu şu anda başarılı bir şekilde yapabilmektedir. Öncelikle biz sizlerle birlikte fotoğraf makinelerinde sığ alan derinliği nasıl elde ediliyor? Yani fotoğrafın çektiğimiz bir konuda konunun kendisinin net, ön tarafının ve arka tarafının bulanık olduğu fotoğrafları nasıl elde ederiz, neler yapmamız gerekiyor ve nelere ihtiyacımız var, bunu kavrayalım. Fotoğrafın çektiğimiz konunun kendisinin net, arka tarafının ve ön tarafının bulanık olduğu fotoğrafları elde edebilmek için üçlü bir formül var. Bunlardan birincisi kullanmış olduğumuz lens. İkincisi kullanmış olduğumuz lensin içerisindeki diyafram değeri ve üçüncüsü bizim konuya yakınlık ve uzaklığımız. Fotoğrafın çektiğimiz konunun kendisinin net olmasını, ön tarafının ve arka tarafının bulanık olmasını istiyorsak öncelikle zoom bir lense sahip olmamız gerekiyor. Ya da 200 milim, 300 milim, 400 milim gibi uzak konuları fotoğraflayabilen tele bir objektife ihtiyacımız var. Benim bugün sizlerle birlikte örneğini vereceğim lens 70-200 mm aralığında çalışabilen bir lens. Diyafram değeri ise f2.8'e kadar açılabilmekte. İşte önemli konulardan bir tanesi de fotoğrafın çektiğimiz konunun kendisinin net, önünün ve arkasının bulanık olmasını istiyorsak kullandığımız lensin f değerinin yani diyafram değerinin sonuna kadar açılabildiği minimum açıklıkta olması gerekiyor. Benim lensimdeki örnek 2.8. Yani bu lens 2.8'e kadar diyaframı açılabiliyor. Ama bu değer 2, 1.8, 1.4 gibi değerlere kadar açılabilirse işte konunun önü ve arkasındaki bulanıklık oranı iyice artacaktır. Bizim sinematik mod diyebildiğimiz sistemlerde dizi film ya da sinema çekilirken kullanılan lenslerin f değerlerinin çok fazla şekilde açılabiliyor olması. Yani minimum f değerinin neredeyse bir diyaframa kadar açılabiliyor olması. Diyafram açıklığı ne kadar fazla olursa konunun kendisi net ve arka tarafı o kadar da bulanık olacaktır.
Üçüncüsü ise konuya yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşmamız gerekiyor. Yani kadrajın içerisini doldurabildiğimiz kadar dolduracağız. Konuya ne kadar yakınlaşabilirseniz konunun kendisi o kadar net olur, arka tarafı da o kadar bulanık olur. Şimdi bu üçlü formülden öğrendiğimizi sizlerle birlikte uygulamaya koyalım. Evet, şu anda 3 tane nesne koydum. Benim elimde 70'e 200 mm bir objektif var. Bu 70'e 200 mm objektif f değeri 2.8'e kadar açılabiliyor. En açık f değerine getirdim. Yani 2.8 yaptım. Eğer sizin elinizde 2.8'in altında daha da inebilen bir lensiniz varsa o değere düşürebilirsiniz. Zoom yapabildiğiniz kadar zoom yapın. Yani elinizdeki lens ne kadar tele olabilirse, milimetresi ne kadar yükseltilebilirse o kadar sığ alan derinliği elde edilir. Yani ön taraf ve arka taraftaki bulanıklık o kadar fazla olur. Benim elimde 200 olduğu için 200 yaptım ve 200 milimetredeyken kadrajıma sığacağı şekilde bir yakınlaşma sağladım. Yani hem 3 tane nesnem kadrajımın içinde aynı anda görünecek hem de yaklaşabildiğim kadar da yaklaşmış oldum. Şu anda baktığım zaman ön taraftaki yeşil renkli nesnemin netlediğimi görebiliyorum. Ortadaki nesneyi netlediğim zaman onun önündeki yeşil ve onun arkasındaki kırmızı nesnemin bulanık olduğunu görüyoruz. Nesneler arasındaki mesafe yaklaşık olarak 20-25 santim arkadaşlar. Yani aralarındaki 20-25 santimlik boşluğa göre ön taraf ve arka taraftaki bulanıklığı değerlendirebilirsiniz. Arka taraftaki nesneyi netlediğim zaman ise, yani kırmızı renkli nesneyi netlediğim zaman ise sarı hemen onun önündeki ve hemen önündeki yeşil nesnenin de bulanık olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda arka tarafının, yani kırmızı nesnenin arka tarafındaki boşluğun ne kadar fazla olursa, arkasındaki boşluk ne kadar uzak olursa o arka kısmında o kadar bulanık olacağını unutmayın. Bu sığ alan derinliği elde ederken zoom yapabildiğiniz kadar zoom yapıyorsunuz. F değerinizi açabildiğiniz kadar açıyorsunuz ve konuya yaklaşabildiğiniz kadar da yaklaşıyorsunuz. Olay ki sizin kullanmış olduğunuz lensiniz kit lens diye geçen 18-55, 18-105 tarzı bir lens olabilir. Bunların F değeri yaklaşık olarak 3.5 5.6 diyafram arasında değişebiliyor. Sabit değerli bir diyaframa sahip değil. Siz zoom yaptığınız zaman minimum F değerinin açılabileceği değer bir 18-55'te 5.6'da kalabilir. Daha fazla açılamayabilir. Siz 3.5'un altına zaten inemiyorsunuz. Bir de zoom yaptığınız zaman, yani 55 milimetreye getirdiğiniz zaman zaten açabileceğiniz değer 5.6'ya sabitlenmiş oluyor. Daha aşağıya inmiyor. Geriye sizin tek bir şeyiniz kalıyor. Konuya yaklaşabildiğiniz kadar yaklaşmak. Eğer ki F değerinizi çok açamıyorsanız, zoom bir lensiniz yoksa sığ alan derinliği elde edebilmek için konuya yaklaşabildiğiniz kadar yaklaşmak kalıyor geriye.
Tabi bu 200 mm bir lens, sizin elinizde 50 mm bir lensiniz olabilir ama f değeri 1.2 olarak açılabilir. 50 mm'de f değeri 1.2 açılan bir lenste de gayet ön tarafı ve arka tarafı bulanık görüntüler elde edebilirsiniz. Sinematik mod dedikleri sebep işte arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece konunun belli bir yerinin net olması, ön tarafının ve arka tarafının bulanık olmasından yola çıkılarak elde edilmiş bir görüntü sistemi. Bu görüntü sistemini elde edebilmek için günümüzde cep telefonlarında yapay zekalar da kullanılıyor. Yani f değeri çok açık olan lensler olmamasına rağmen yapay zeka desteğiyle de bu etkiyi yakalamaya çalışıyorlar. Ama bu lensin verdiği gerçek efekt, buna bir efekt diyecek olursak deep of field için, alan derinliği için bir görüntü efekti diyecek olursak, bu gerçekten lensle manuel bir şekilde elde ettiğimiz o görüntü kalitesini, o görüntü tadını maalesef cep telefonlarının yazılımlarıyla elde edemeyebiliriz. Bizim sizlerle biraz önceki öğrendiğimiz tekniğe baktığımız zaman bir konunun kendisinin net ön tarafının ve arka tarafının bulanık olmasını istiyorsak tele bir objektife sahip olmamız gerekiyor dedik. F değerinin minimum değeri olarak 1.8, 1.4, 1.2 gibi bir açıklığa ulaşması gerekiyor dedik. Lakin bu cep telefonlarında bu şekilde çalışıyor mu? iPhone 13 gibi serilerde bu yazılım sayesinde yapılabiliyor. F değeri her ne kadar lens üzerinden açılabilse de üzerinde tele bir objektif olmadığı için bu işlemi yapay zeka kullanarak tahmin olarak yapabilmekte. Henüz çok başarılı olduğu söylenemese de gerçek değerlere yaklaştığını söyleyebiliriz. Belki ilerleyen teknolojilerde iPhone 15 ve üzeri sürümlerde bu birazcık daha gerçekçi bir görünüme sahip olacaktır diye düşünüyorum. Ama günümüz teknolojisine baktığımız zaman gerçek bir lens üzerinde elde ettiğimiz alan derinliğini, sığ alan derinliğini şu anda yapay zeka sadece tahmin olarak yapabiliyor. Bu da zaten gerçek bir lensle elde ettiğimiz görüntü ile iPhone'dan elde ettiğimiz görüntü karşılaştırıldığı zaman neredeyse hissedilir seviyede görünmekte. Şimdi biraz önce fotoğraf makinemizle lensimizle yaptığımız sığ alan derinliği testini yapalım ve iki videoyu birbiriyle kıyaslayalım. Evet, aynı görüntüyü şimdi cep telefonuyla almaya çalışıyoruz. Yine nesneler arasında aşağı yukarı 15-20 santime yakın bir boşluk var. Gördüğünüz gibi cep telefonunda sinematik moda geçtikten sonra benzer bir etkiyi yakalamaya çalışıyoruz. Benzer bir etkiye yakın bir etki yakalamak mümkün.
Bugün sizlerle cep telefonu ve fotoğraf makineleri üzerine gelen sinematik mod diye geçen deep of field, net alan derinliği, sığ alan derinliği terimlerinin kullanıldığı görüntüleri elde etmenin tekniklerini öğrenmiş olduk. Fotoğraf öğreniyorum serimize bir videoda kazandırmış olduk. Deep of field ya da sığ alan derinliği ile ilgili sizlerin de eklemek istediğiniz konular varsa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.